Gençler sizi evrim konusunda kandırdılar. Doğru söylemediler. Ama bak çok çirkin bir tavır gösterdiler. Sizi aldattılar. Ama öyle az boz aldatma değil. Çok büyük bir aldatmacanın içine düştünüz. Bence hiç sezdirmeden kenardan kaçın bu işin içinden. Bak çok mahcup olursunuz. O yazanlar için söylüyorum. Yani zekanızdan alay ediyorlar. Bak aklınızdan alay ediyorlar. Ya bak her şey size tesadüfen oldu diyor. Yani bana nasıl inanabiliyorsun? Bir kofulun yapısına bak, mitokondrinin yapısına bak. Golgi cisimciğine bir bak. Yani aklınız, hayaliniz durur. Hepsi mühendislik harikası. Yüz binlerce girift yapı var. Milyonlarca girift yapı var. Karma karışık ve çok ince sistemlerle yapılmış. Yani bilgisayarın içinin 1 milyon katı düşün. O kadar karmaşık. Bu nasıl tesadüfen olur ya? Tesadüfler sonucu oldu diyor. Alay ediyorlar fikrinizden. Düşüncenizden alay ediyorlar. Oyuna gelmeyin.